Megalodon. Büyük beyaz köpek balıkları her zaman okyanusun hükümdarı değildi. Uzak kuzeni Megalodon, Büyük Okyanus ve Atlas Okyanusu'nda yaşamış, tek başına dev balinaları avlayarak hayatta kalmış gerçek bir hükümdardı. Ulaşabildiği 21-22 metrelik boyu ve 60 tonu geçen ağırlığı ile Megalodon dünya tarihinin bilinen en büyük etçilidir. Bugün okyanuslarda görebileceğimiz en büyük beyaz köpek balıkları 7 metre boyuna sahip olup 3,5 ton ağırlığındadır. Bu da Megalodon'u onlardan 3 kat daha büyük ve 20 kat daha ağır yapmaktadır. Öyle ki bir megalodon dişi ortalama 13 ila 14 cm uzunluğa sahip olabiliyordu. Fakat 20 cm uzunluğa yakın dişlerin de bulunduğunu gerçeğini unutmamak lazım. Bulunan en büyük diş Peru bölgesinde bulunmuş olup 19 santimetrenin biraz üzerindedir. Bu arada bu zamanda korkunç diye nitelendirdiğimiz büyük beyaz köpek balığının dişleri ortalama 7 santimetredir. Büyük beyaz köpek balığı ile akraba olduğu düşünülüyordu. 1843 yılında bulunan bir diş üzerinde Megalodon ilk kez tanımlandığında büyük beyaz köpek balığının bir akrabası olarak tanımlanmıştı. İkisinin de büyük sıralı dişleri vardı ve kendi dönemlerinde besin zincirinin en tepesinde yer almışlardı. Yani akraba olmalılardı, değil mi? Fakat gelişen teknoloji ve yöntemler ile bugün fosil kayıtlarındaki boşlukları doldurabiliyor ve ikisinin o kadar da yakın akraba olmadığını görebiliyoruz. Dev bir cüsse ile yaşayan Megalodon çok fazla yemek yemesi gerekiyordu ve tahminlere göre günde 1 tondan fazla et tüketirdi. Fosil kalıntılarına bakılırsa Megalodon başta balinalar, deniz inekleri ve deniz aslanları olmak üzere büyük memelileri avlıyordu. Megalodon'un hayvanlar arasında en güçlü ısırığa sahip olduğu düşünülüyor. Simülasyonlar ile yapılan araştırmalarda Megalodon'un ısırığının 11.000 ila 18.000 kilogram arasında bir güç uyguladığı sonucu ortaya çıkıyor. Bu, büyük beyaz modern timsahların uyguladığı gücün 6 ila 10 katı demek. Dinozor dünyasının süperstarı T-Rex'in bile ısırığı ortalama 12.800 kilogramdı. Modern köpek balıklarında olduğu gibi Megalodon'un dişleri de sürekli döngü içindedir.
Ve eskiyen, kırılan dişler dökülerek yenilerine yer açar. Bu döngü 5 satırlık bir diş dizesinden oluşmaktadır. Toplam 276 adet dişi vardı. Megalodonların hayatları boyunca binlerce dişe sahip olup döktüğü düşünülmektedir. Birçok kişiyi şaşırtabilir. Fakat megalodon dişleri dünyanın birçok yerinde çok sayıda bulunabilmektedir. Diğer birçok köpek balığında olduğu gibi megalodonlar dişlerini büyüdükçe düşürüp yenileriyle değiştirirler. Dişleri çok sert olduğu için kolayca fosilleşebilir. Bu kadar kolay bulunabilmelerine rağmen büyük istisnalar oldukça özeldir ve 19-20 santimetrelik bir diş 50 bin doların üzerinde alıcı bulabilir. Megalodonların fosilleşmiş dişleri dünyanın neredeyse her yerinde bulunabiliyor olması bu canavarın yaşam alanları hakkında ipuçları veriyor. Kuzey ve Güney Amerika, Avrupa, Afrika, hatta Porto Rico'dan Japonya'ya kadar suyun sıcak ve yiyeceğin olduğu her yerde yaşadılar. Ta ki 2.6 milyon yıl öncesine kadar. Megalodon'un nesli anormal bir iklim değişikliği ile balinaların ılık iklimlerden soğuk iklimlere göç etmesiyle ve Megalodon türünün bu soğuk iklime elverişli yapısının bulunmamasından ve balinalar göç ettiği için yiyecek bulamamaktan ötürü nesli tükenmiştir. Ortada yemek yokken 60 tonluk bir bedeni beslemenin zorluğunu bir düşünün. Yine de Megalodon'un yaşam tarzını değiştirerek hayatta kaldığı ve artık okyanusun derinliklerinde yaşadığına inanan araştırmacılar çalışmalarına devam etmektedirler. 2013 yılında Güney Afrika açıklarında bir balıkçı gemisi saldırıya uğradı ve gemideki herkes hayatını kaybetti. Bu bir köpek balığı saldırısı mıydı? Yoksa çok daha tehlikeli bir yırtıcı okyanusun derinliklerinde saklanıyor olabilir mi? Bu sorunun cevabını arayan uzmanlar tüyler ürperten bir ihtimalle karşı karşıyalar. Milyonlarca yıl önce yeryüzünden silinmiş olduğu düşünülen tarih öncesi dev köpek balığı Megalodon günümüzde hala yaşıyor olabilir mi?